Elektrik tellerine konan kuşlara neden elektrik çarpmaz? Elektrik direkleri ve yüksek gerilim hatları tehlikeli bölgelerdir. İnsanların ulaşamayacağı yerlerde bulunan tehlike arz etmeyen yüksek gerilim hatları plastikle kaplanmaz. Peki nasıl oluyor da bu tellere konan kuşlara elektrik çarpmıyor? Elektrik çarpmasının gerçekleşmesi için canlının üzerinden akım geçmesi gerekir. Akım oluşması için enerjinin bir yerden diğer yere doğru gitmesi gerekir. Elektrik kablolarına konan kuşlar sadece enerjinin geçtiği kabloya konarlar. Toprağa, başka bir tele ya da direğe dokunmadıkları sürece elektrik çarpmaz. Eğer kuşların bacakları uzun olsaydı ve diğer bacakları ile direğe dokunsalardı şüphesiz elektriğe çarpılırlardı. Daha fazla ilginç videolar için kanalımızı takip edebilirsiniz.